Evet, bugün önemli bir konuyu işleyeceğiz sizlerle. Aslında bir konu değil, bir soru tarzını tartışacağız. Test istatistiği ile ilgili çıkan sorularda genelde tabloyla işlemler yapmamızı, tabloya dayalı işlemler yapmamızı istiyorlar. Şimdi tablo soruları nasıl çözülür? Hangi soruda nereye bakmalıyız? Hangi değişkene bakmalıyız? Öğretmen adayı arkadaşlarımızın en çok karamsarlığa kapıldığı, tedirgin olduğu soru tarzlarından bir tanesidir. Şimdi bakınız. Grup homojen mi heterojen mi? Bilen bilmeyen ayrılmış mı? Öğrenme düzeylerindeki farklılaşma ya da dağılım grafiği basık mı sivri uçlu mu? Ve hatta testin güvenirliği sorulduğunda bakacağımız değişken standart sapma. Hadi gelin birlikte test edelim. Hangisinde bilen bilmeyen ayrılmış? Standart sapması büyük olanda. Hangisi heterojen bir dağılım? Standart sapması büyük olan. Hangisi homojen? Standart sapması küçük olan A homojen olan. Öğrenme düzeylerindeki farklılaşma hangisinde daha yüksek? Evet, standart sapması büyük olan C testinin öğrenme düzeylerindeki farklılaşması daha yüksek. Bakın, eğer bize başarı ile ilgili bir soru gelirse, işte ortalama başarı düzeyi, mutlak başarı düzeyi, grup başarısı, grup performansı ile ilgili çıkan sorularda bakacağımız değişken aritmatik ortalama. Hangisinde ortalama başarı daha yüksek? Ortalaması büyük olanda, yani B testinde. Hangisinde mutlak başarı düzeyi en yüksek? Evet, ortalaması büyük olan B testinde yorumlarını yapacaksınız. Şimdi eğer tablo sorularında aritmatik ortalamanın yanında medyanı ve bazen modu da verebilirler. Bu üçlüyü aynı anda görüyorsanız bilin ki soru çarpıklık sorusu. Üçünün birbirine eşit olduğu C testindeki dağılım normal. Ortalama ortancadan büyükse, bakın B testine bakın, ortalama ortancadan büyük. Ortalama ortancadan büyükse sağa çarpık, yani başarısız olunan bir sınıfı. Ortalama ortancadan küçükse de sola çarpık, yani başarılı sınıfı yorumlamamız isteniyor demektir. Unutmayınız. Aritmatik ortalama ile medyan özellikle aynı tabloda veriliyorsa bilin ki çarpıklık sorusuyla karşılaştınız. Tabi bazı istisnalar var. Grup performansını yorumlarken evet ortalamaya bakacağız ama çarpıklık katsayısı -1 ile +1 arasındaysa ortalamaya bakacağız. Çarpıklık -1 ve +1'in dışındaysa, yani çarpık bir dağılımsa sınıfın başarısı medyanla yorumlanır. Bu istisnai bir durum. Bugüne kadar karşılaşmadığımız soruyla bizim karşımıza çıkmayan istisnai bir durum.
Şimdi bazen tablo sorularında soru sayısı diye bir sütun da verebilirler. Az önce sınıfın başarısını aritmetik ortalamaya bakarak yorumluyorduk. O zaman soru sayılarını eşit kabul etmiştik. Oysa şimdi soru sayıları farklı verilen bir test var. Bir 3 test var. Hangisinde sınıf daha başarılı? Bunun yorumunu yapabilmemiz için testin ortalama güçlüğünü hesaplayacağız. Bakın ortalama güçlük nasıl hesaplanıyor? Büyük P ile gösteriliyor. Aritmatik ortalamanın soru sayısına bölümüyle hesaplanıyor. Aritmatik ortalama bölü soru sayısı 0 ile 1 arasında değer alıyor. 1'e yaklaştıkça teste kolay, sınıfa başarılı. 0'a yaklaştıkça teste zor, sınıfa başarısız yorumunu yapmalıyız sevgili arkadaşlarım. Bir de yine değerleri birbirine yakın verilen bazı sorularda dağılımla ilgili yorumlarda standart sapmaya bakmamız yeterli olmayabilir. Dağılımı en iyi yorumlayabilmemiz için bağıl değişkenlik katsayısını hesaplamalıyız. Veriler arasındaki değişimin azlığı ya da çokluğu hakkında bilgi veren ve yüzde olarak gösteren bir katsayıdır bağıl değişkenlik katsayısı. Bakın standart sapma bölü aritmetik ortalama çarpı 100 formülüyle bulunur. Gruplar arası karşılaştırmada bağıl değişkenlik katsayısı küçük olan grup daha homojen, bağıl değişkenlik katsayısı büyük olan grup ise daha heterojendir. Bağıl değişkenlik 20 ile 25 arasında çıktığında biz bu dağılıma normal dağılım diyeceğiz. Bağıl değişkenlik 20'nin altındaysa homojen, 25'in üstünde ise heterojen dağılım olduğunu söylemeliyiz sevgili arkadaşlar. Evet, önümüzdeki hafta dersimizde bir öğrencinin puanı verilerek o öğrencinin hangi testte daha başarılı olduğunu ya da birden fazla öğrencinin kendi aralarındaki başarısını yorumlayabileceğimiz standart puanlar konusunu işleyeceğiz. Sağlıkla kalın.